Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yeniden Shiba Coin'den bahsedeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarak bana büyük destek olabilirsiniz. Benim kanalımı yeni keşfediyorsanız genel olarak Shiba Coin ağırlıklı videolar çekiyorum. Ancak farklı coinlere de yönelmeye çalışıyorum arkadaşlar, sizin istekleriniz üzerine. Dostlar, bir de bir Telegram adresimiz var ve bu Telegram adresini yaklaşık iki gündür kurdum. Yani iki günde arkadaşlar altmış üç aboneye ulaşmış bulunmaktayız ve inşallah sizlerin desteğiyle yüz abonenin üzerine çıkabileceğimize inanıyorum. Benim kanalımla birlikte bu Telegram grubunu da geliştirmeyi planlıyorum. E, bu Telegram kanalında da arkadaşlar işte, e, yeni coin haberleri, airdrop haberleri olsun, I C O haberleri olsun, o tarz şeyler paylaşmayı düşünüyorum. İnşallah grubumuza katılım sağlarsınız. Grubumuzun da linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Destek olursanız çok ama çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi Shiba Coin hakkında konuşmaya başlayabiliriz. Tabii ki Shiba Coin hakkında konuşmadan önce rakibimiz Dogecoin'e Dogecoin'e bir göz atalım arkadaşlar. Bu video birazcık da Dogecoin'e karşılaştırmalı gibi bir video olacaktır. Bunu da şimdiden söyleyelim. Ee, Elon Musk arkadaşlar dün, dün bu arada bu tweetler ortaya çıktı. Dogecoin attığı, e, tweet'e yanıt vermiş arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi şu emojiyi kullanmış, yani dil uzatan emoji kullanmış. Elon Musk arkadaşlar şu anda piyasada çevrim içi diyebiliriz. Yani Twitter üzerinden piyasaya büyük ay-, algılar yaratmaya başladı arkadaşlar. E, şimdi onun S S'ini aldım mı? Çok merak ediyorum. Büyük ihtimal onun S S'ini almadım arkadaşlar. Yani S S'ini alsaydım gösterirdim ancak S S'ini almamışım. Yani onun S S'ini almadım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Karşımıza hemen Shiba Coin analizini açalım bu arada. E, analizini açtıktan sonra anlatalım. Arkadaşlar şöyle bir şey var. E, Shiba Coin, yani Shiba Inu Coin Twitter adresi üzerinden bir, e, soru soruldu. Hani Elon Musk'a bir soru iletildi arkadaşlar. O soruda da şöyle bir şey vardı. E, dedi ki Hey Elon Musk, yani Hey Elon, elinde Shiba Coin bulunduruyor musun? Tabii bunu İngilizce olarak sordu arkadaşlar. Ee, sonra onu tweetledi. Hani bayağı bir R T almış, hani bayağı bir like almış, beğeni almış. Yani Elon Musk da etiketlenmiş arkadaşlar yorumlar kısmına. Tabii ki adam da bunu görünce hani dayanamadı arkadaşlar. Sonra o tweet'e yanıt verdi. Ve, e, o tweet'e yanıt verdikten sonra arkadaşlar dediği şey ne olabilir sizce? E, dediği şey arkadaşlar no. Yani hayır arkadaşlar. Yani elimde, e, Shiba Coin bulundurmuyorum dedi arkadaşlar. Tabii ki bence bunun amacı, e, piyasayı manipüle etmek, Shiba Coin'i düşürtmek, Shiba Coin'i düşürüp alttan toplamak olabilir arkadaşlar. Herkes bunu böyle yorumladı. Yani Shiba Coin üzerinde o kadar, e, baskılı adam, hani Shiba Coin hakkındaki tweetlere yanıt veren, ne bileyim işte Shiba'yla alakalı bir şeyler atan, yani yarı geldiğinde Shiba Coin hakkında tweet atan bir adamdan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani Shiba'ya yatırım yapmaması imkansız ötesi bir şey. Yani bunlar ticaret oyunları, ticari oyunlar, amacı bir, yani Shiba Coin'i manipüle edip Shiba Coin'i düşürtmek, e, Shiba Coin'i düşürtüp de toplamak, yani alttan toplamak olacak. Zamanında Dogecoin'e de böyle bir şey yapmıştı arkadaşlar ve sonra Dogecoin aldığını duyurmuştu tüm dünyaya. Ve sonra zaten olanlar olmuştu arkadaşlar. E şimdi Elon Musk tweet atmadan önce bakın hemen onu gösterelim. Elon Musk tweet atmadan önce gördüğünüz gibi yeşil, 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 yani yeşil mum ışıkları. Yani yeşil mum ışıkları demek arkadaşlar piyasa, e, yani, e, Shiba Coin'de alımlar devam ediyormuş. Yani alımlar sürüyormuş. Demek ki, e, Shiba Coin'de balinalar halen daha alımlara devam ediyormuş. Sonra Elon Musk tweetinden sonra arkadaşlar burada bir satış gelmiş. Yani orayı daire içine mi alayım? Şöyle okla göstereyim. Bakın şurada güzel bir satış yemiş arkadaşlar. Yani kırk iki dokuz yüz elli bir seviyesine kadar yükselmiş arkadaşlar. Sonra güzel bir satış yemiş. Ve sonra tekrardan şu anda an itibariyle olduğu pozisyonda arkadaşlar ye-, yeniden alış gelmiş. Yani, e, Elon Musk'ın tweetinin geldiği nokta, hemen şöyle geri alalım. Elon Musk'ın tweetinin geldiği nokta, yani daire içerisine alayım mı desem, yani şöyle okla göstereyim. Şurada arkadaşlar bakın, e, kırmızı mum ışıkları yanan yerde Elon Musk'ın tweet'i geldi. Hatta bir saatlik yere alırsak daha mantıklı olabilir bence. Yani evet, daha mantıklı oldu böyle. Bakın şöyle, e, kırmızı daire içerisinde aldığım yerler aslında siz videoda görüyorsunuzdur. Yani bu yerlerde arkadaşlar Elon Musk'ın tweet'i gelmişti. Açıkçası Shiba Coin kırk iki dokuz yüz elli bir seviyesine kadar çıkınca Elon Musk bir tweet, yani o tweet'e cevabından sonra bir düşüş geldi arkadaşlar. Sonra tekrardan yükseliş geldi. Yani, e, pek de bir etkisi olmadı. Açıkçası Elon Musk artık, herkes şunu söylüyor. Acaba Elon Musk'ın artık piyasaya etkisi kalmadı mı? E, şu hala bunlar konuşuluyor arkadaşlar. Yani acaba Elon Musk söndü mü, Elon Musk bitti mi tarzında konuşuluyor. Ve şunu da diyenler var, Shiba Coin treni bitti, artık daha yükselmez, buradan aşağı çekilir falan filan. Hani çok da kulak asmayın diyorum arkadaşlar. Evet, elbet bir gün Shiba Coin tekrardan aşağı seviyelere çekilecektir. Ama o hangi gün onu bilemeyiz. Ama Shiba Coin bu kadar basit bir coin değil arkadaşlar. Shiba Coin bu seviyelere geldiyse bunun ilerisi de var. Yani bunun bir sıfır altmış versiyonu, diğer sıfırını altmış, diğer sıfırını altmış, sonra diğer sıfırını altmış derken bir bakmışsınız Shiba Coin'in e, bir T L olmuş, işte bir sent olmuş versiyonları daha gelecek arkadaşlar. Tabii ki bunlar uzun vadeli olacak. E, tabii ki bunlar bayağı bir uzun sürecek.
Ancak ne demişler? Sabreden derviş her zaman muradına ermiş arkadaşlar. Yani şu anda Shiba Coin her ne kadar, e, diğer yatırımcılar, işte diğer kripto para analizcilerinde, yani analizcilerince arkadaşlar boş bir coin, içi boş bir coin olarak gözükse bile açıkçası, e, Dogecoin zamanında ne kadar, e, değer gördüyse Shiba Coin onun on katını daha fazla değer göreceği, görebileceğine inanıyorum. Açıkçası Shiba Coin'i Dogecoin'den her yani her anlamda önde tutuyorum. Açıkçası Shiba Coin benim gözümde Dogecoin'den daha değerli, daha daha değerli arkadaşlar. Hani Dogecoin o kadar değersiz ki benim gözümde. Yani Dogecoin gerçekten boş bir coin'di. Ancak, e, bir dolara kadar çıkabil-, çıkma söylentileri oldu. beş T L seviyesine geldi falan filan derken yani inanılmaz seviyelere geldi. Ya ve çok da güzel kazandırdı. elli kuruştan o seviyeler inanılmaz, yani çok inanılmaz kazandırdı arkadaşlar. Açıkçası Shiba Coin'in de böyle şeyler yapabileceğine ben inanıyorum. Yani kısa vadede düşüş beklesek de, hani balinalar çıktıktan sonra bayağı düşecek desek de arkadaşlar, yine de yatırım yapacaksanız yapabilirsiniz. Yani Shiba Coin'e eğer ki yatırım yapmayı düşünüyorsanız sabırlı bir insan olmalısınız. E, yani sabırlı bir insanın yanı sıra da uzun vadede beklemeyi düşünmelisiniz. Yani açıkçası işte ben bugün beş bin T L yatırayım, beş bin T L benim için çok büyük miktar, ben bunu yarın çekerim falan diye düşünüyorsanız asla ve asla Shiba Coin'e yatırmayın. Çünkü, e, kazansanız bile kaybedersiniz arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Hani kazanıyor gibi gözükürsünüz, bakarsınız yüzde on, yüzde yirmi işte <clears throat> artmış. E, ben paramı satayım, bana bu kadar yeter dersiniz. Bir satarsınız, bir bakarsınız sonra yüzde elli, yüzde yüz falan. Yani, e, Shiba Coin öyle bir coin ki hem çok büyük kaybettirir hem çok büyük kazandırır. Bunun ortası yok arkadaşlar. Açıkçası çok tehlikeli bir coin. Bunu da söylemek istiyorum. Gerçekleri de konuşmazsak olmazdı. Yani dediğim gibi yatırım yapacaksanız dahi arkadaşlar, Shiba Coin'e eğer ki yatırım yapacaksanız dahi çok dikkatli olun. Yani alım fırsatı kollayın. Hani alacaksanız alabilirsiniz, işte güveniyorsanız ben uzun vade beklerim. Bugün ben Shiba alınca yarın düşse bile ben beklerim, üzülmem diyorsanız buyurun, piyasa sizin arkadaşlar. Sadece Shiba Coin için değil aslında bu. Bütün coinler için bu şekilde. Yani ben bugün alayım işte düşsün sıkıntı yok, ben işte bir sene iki sene üç sene beklerim diyorsanız buyurun, piyasa sizin. Böyle yaparsanız da her zaman kazançlı olacak kişi sizsiniz arkadaşlar. Uzun vadeli hedeflerinizi eksik etmeyin diyorum. Yani Shiba Coin'i de artık uzun vadeli hedeflerinizde sepetinize ekleyin. Benim size buradan bu mesajı vereyim arkadaşlar. Her neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim dostlar. Tekrardan farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere.